Ali Mert, Selahattin, büyük grup bir ayrılsın şuraya. Damla, Hasan Efe, Alperen şu tarafa ayrılıyorsunuz.
on bir on iki mi oldu?
Bir tane yeter herhalde ya.
Sen nasıl oluyor bu? Böyle. Uyumak istiyorum.
Ben drama öğretmeniniz.
Öğretmenim, bugün bizim yüzmemiz mi?
Evet. Yüzme öğleden sonra olacak. Ee, tabii farklı grupların farklı günlerde yüzmeleri. Az sonra e, Semra öğretmenimiz onu söyler sizlere, tamam mı?
Şehir içerisinde su kaplarını dağıtacağız. Peki bunları niçin yapıyor olabilir sizce?
Hayvanlar için. Susuz kalan hayvanlar için olabilir.
Tamam. Başka? Bitkiler için. Normalde hayvanlar için biz düşündük bunu. Bak daha çok güzel yapıyorsun. Yıldızlar. Evet çocuklar, tamam, oradan bir kalem daha alabilirsin. Şimdi sokak hayvanları için, susuz kalmamaları için bir kaplarımızı aldık. Bunlar için de üzerlerini renklendirip boyayıp daha sonra caddelerde koyarak hayvanların susuz kalmalarını engelleyeceğiz. Bu sıcak
Ama yıkılmadan.